Ne yaptık? Bizim aslında şu main ana aktivitemiz. Yani burada sıkıntı yok. Bizim bir tane veri kaynağımız. Dedik ki şurası bizim veri kaynağımız. Yani bunu ileride isterseniz e, dedim ya hani internetten çekeriz veri kaynağı. Yani bu verileri ileride internet ortamından JSON formatında çekeceğiz. Tamam. Bu bizim veri kaynağımız. Bir tane adapt list, listemiz listemiz şu. List view'imiz bu. Bu da listemiz. Ekranda veriyi göstermek için kullandığımız list view. Android ekranda veya telefon ekranında veriyi göstermek için kullanılan list view. Grid view var. Başka hani sıklıkla kullandığımız, yani burada bu iş için işte grid view var. Başka recycle view var. Ee, sonra bir tane adaptör tanımlıyoruz. Amacı veri kaynağıyla e, arayüz elemanını birleştirmek. Bu kadar. Nasıl adaptör, laptopun adaptörünü işte iki yüz yirmi volt şehir hattına takıyorsunuz. O size işte on iki volta bilgisayara düşürüp gösteriyorsa burada adaptörün ana mantığı da o aslında. Adaptör list view, burada set adaptör deyip şuradaki adaptörü set ettik mi gidiyor o adaptörün içerisindeki getView metodunu çağırıyor. O getView metoduna göre item item dolduruyor. Neredeki getView metodunu çağırıyor? Şuradaki ürün adaptördeki. Bir de şurada şu önemli. Resimler şurada dikkat ederseniz resimler drawable'ın içerisinde var. Normalde kullanıcının telefonuna e, telefonda olmayabilir. İnternet ortamından resmi çektirip şurada e, temporary, geçici olarak te-, temporary kaydediyorsun. Yani normalde mesela Instagram varsa Instagram'ın kendi klasör yapısı var. Klasör yapısının içerisinde e, internetten indirilen verileri kaydediyor. Tamam mı? Sonra işte burada gösteriyor. İşi bitince de sen kapatınca da bazen siliyor, bazen cache'liyor, yedekliyor. Burada drawable'a resmi kaydediyoruz. Şu her kaydedilen resme, drawable'ın içerisindeki her şeye bu R objesiyle erişebiliyoruz. Yani resource bir I D'si var. I D derken aslında bu ürün I D'si kastetmek istedim burada. Neredeki I D? İşte şu I D'leri yazarsan onu gider çeker, şuradaki I D'ye göre çeker bu. E, genelde listeyi doldururken biz new ürün diye başlar doldururuz. Yani hiç öyle referans falan tanımlamadan, yani o obje türünde bir tane e, referans tanımlamadan kullanır gideriz. Şimdi bu, bu veri yapısı, yani bu bunu oluşturacak, oluşturacaksınız. İnternetten çekeceksiniz e, veya siz kendiniz yani bir tane arayüz yapacaksınız. İşte ürün ekle olacak. Ürün ekle butonu olacak. Ürüne ekle dediğiniz zaman şöyle listenin içerisine tık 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 dolduracaksınız. Sonra farklı bir sayfaya geçtiğiniz zaman mesela bu ikinci sayfa olsun. Main activity değil. Bu sayfada da bir tane listeyi dolduracaksınız. Yani şurada e, adaptör tanımlayacaksınız. Adaptörün içerisindeki de Listeyi dolduracak. Yani şuradan adaptöre de bu ürünü verdik. Bir de context'i verdik. Context ne için gerekiyor? Bu hazır, bu base adaptörden üret, türetilmiş. Şimdi burada önemli iki üç nokta var. Bir tanesi dediğim gibi hani constructor'da verdim. Burada ürünle şeyi aldım. Tamam. İsterseniz array list'i burada da tanımlayabilirsiniz. Yani burada da içini doldurabilirsiniz. Yani buradan bir metot da tanımlayıp yani adaptörün içerisinde de yapabilirsiniz onu. Yani main activity'de değil. Yani şöyle bir metot tanımlarım. Ee, mesela ne diyelim? Ee, ürünleri hmm, hmm, ürünleri getir diye bir metot tanımlarım. Tamam, bu metot ne dönecek bana? Bir tane array list tipinde bir şey dönecek. Array list. Ee, buna ürün dedim. Tamam. Ee, şimdi şuradan main activity'ye geliyorum. Şu, şu arkadaşı aldım şuraya kadar. O zaman hani hiç constructor'da buraya gönder, yap, hiç o tarz şeylerle uğraşmıyorsunuz. Buradan hemen return, buradan hemen return ürünler dersem hemen buradan get ürünler, ürünleri getir diye bir metot olur. Sonra nereden? İşte şurada bak şu, şurada constructor'dan öbür şeyden aldık ya, constructor'dan geldi, main activity'den buraya değil. Burada artık ne diyeceğim? İşte get ürünler dersem, ürünleri getirme çağırırsam bu da çalışır. Yani hani burada böyle bir yapıda kullanabilirsiniz. Ürün adaptöre geliyorum. Şuradan şurayı siliyorum mesela. İki şekilde dursun yani. Hani iki şekilde de kullanabilirsiniz. Burada önemli metot şu. GetView metodu. Tek tek şeyleri dolduran metot bu. Yani her listedeki her bir item'ı, her bir satırı burası dolduruyor arkadaşlar. Şimdi burada view holder kullandık. Statik bir sınıfla eğer diyorum ki yani view varsa, yani bir view oluşturulmuşsa bunu bir, bir tane tutucuyla bunu kaydet. Sonra e, yani hani o tutucuya kaydet şu view'i, tutucuyu, hani foto ismi, find view, image view, text view, şunları buluyor ya. Bunları bulması demek ekstradan bunları çizdirmesi demek ekrana. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben buraya eğer bu null değilse bu tutucuyla oluştur demezsem her item için mesela orada bin tane satır varsa hepsi için tekrar gidecek, bir image view I D bulacak, bunu çizdirmeye çalışacak, işte ekrana oturtmaya çalışacak. Ondan kurtulmak için view holder'ı kullanıyorum. Sonra ne yaptım? Bu statik sınıfın içerisinde ya, yani bunlar statik sınıf geldi buradan okudu. Bu kısımda da aslında yaptığımız şey e, arayüzde arayüzdeki elemana şimdi koymak. Şimdi aslında arayüz burada bir arayüz yok. Yani ürün adaptör set view'den hani şey yapıyorduk ya. Row item'a erişmem lazım. Burada öyle R tanımlı değil yani array adaptörde. O yüzden hani biraz o zaman biraz işi uzuyor. Gidiyoruz, diyoruz ki bir tane layout inflater oluştur.
Bunu context'ten al. Sonra bu inflater'ın inflate metodunu çağırıyorum. Diyorum ki sen git r layout row'u getir bana. Bunu getirdiği zaman ben artık bunun içerisinde ne var biliyorum. Bak bunun içerisinde diyorum ki işte image view var, ürün ismi var, ürün fiyatı var. Değil mi? Biliyorum. O zaman onu biliyorsam burada şu view'den artık view nokta find by I D deyip oradan image view, view fiyatı getiriyorum arkadaşlar. Temelde hani yaptığımız şey bu. Sonra view tag kısmında bunu set ediyorum. Bu, bu özel bir sınıf. Ee, yani hani null'sa bunları bir şekilde git bul. Şu view'in içerisinden şu image view'i, işte isim text'i bul. Buradaki şuradaki view aslında bu. Buraya set et. Bir tane bu set tag'i bazen çok kullanırız. İleride de çok çok karşımıza çıkar. E, şimdi eğer null'sa git bunu şey yap. İkinci defada artık null değil. View null değil. Bir tane view var. Yani hani e, artık null değil. O zaman da diyoruz ki git o view get tag'den e, view holder'a al. O view holder'ın e, şunları set et. He, şimdi bunlara gelelim. Şimdi tutucu photo set image ürün get I D. Bu ürün hangi ürün? Şuradan da position'ını almamız lazım. İşte git birinci sıradaki ürünü al. Tekrar ikinci döngüye, iki, yani döngü bir defa daha çalışırsa ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki ürünü. Git birinci sıradaki ürünün mesela burada I D'sini al. Set, e, genelde image view'lerde set image resource deriz. Set ederiz. Yani o resmi şuradaki P N G e, ekrandaki resme set etmek için burayı kullanırız. Sonra ismini set ederiz şurada. Sonra da fiyatını set edip o bir tane ürünü, bir tane satırı dönüyoruz. Sonra while tekrar çalışıyor. Tekrar get view'i çalıştırıyor. İkinci defa.